Her şey yerli yerinde. Selam. Hadi beraber oyun oynayalım mı? Bu bizim kasamız. Selam kedi çocuk. Hadi sen de bize katıl.
Vuu, bu kasada para olmalı.
Evet, tabii ki var. Hadi açıp bakalım. Para yok. Acaba nerede olabilir? Kutuda arayalım mı? Şu kutunun içinde olabilir.
Hav hav. Beni buradan çıkarın.
Kedi çocuk, Rubble kutunun içinde. Çıkarmaya yardımcı olabilir misin?
Tamam, helikopterimi alıp geleyim. Rubble, hazır ol, geliyorum. Sıkı tutun, kaldırıyorum. Beni çıkardığın için teşekkür ederim kedi çocuk. Oo, rica ederim, top bile almışız.
Hı? Bu topun da burada ne işi var? Ne kadar çok top bulduk. 1, 2, 3, 4. 4 tane top. Şimdi bu topları yerlerine koyalım.
Hey, dikkat edin, ben buradayım.
Aa, selam. Seni de yerine götürelim. Sizler de yerlerinizde olduğunuza göre ben de kasaya gideyim.
Teşekkürler. Hav hav hav, bak ne buldum, bu ne?
O da neymiş bir bakalım. Ha, bu dönme dolabın bir parçası. İşte bunun yeri burası.
Yaşasın, dönme dolap. Hey hey, çok eğlenceli. Hoppa.
Burayı da toparladık ama parayı hala bulamadık. Hadi gidelim bulalım. Kedi çocuk, hadi şimdi mavi kutuya bakalım. Bu şekilde bulamayacağım gibi. En iyisi dökelim.
Hav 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 hav. Bu tornavida otoservisin.
Evet Rubble, haklısın. Bunu da sahiplerine verelim.
Merhaba, benim bir sorunum var. Bana acaba yardımcı olabilir misin? Tabii ki yardımcı olabilirim. Bir bakayım. Yan yat bakalım. Sorun tekerde gibi görünüyor. Bunun için tornavidaya ihtiyacımız var. Tornavidamız nerede acaba?
Selam çocuklar, bu sizin olabilir mi?
Hadi al. Teşekkür ederim Alisa. Şimdi seni tamir edeceğiz. İşte oldu. Teşekkür ederim. Yeni gibi oldu. Rica ederim. Şimdi de tornavidamızı yerine koyalım. Tekrar teşekkür ederim. Ben evime gidiyorum. Tornavidayı bulduğun için teşekkür ederim Alisa. Şimdi yerinde.
Rica ederim. Burayı da hallettiğimize göre ben paramızı aramaya devam edeyim. Bay bay. Her yeri toparladık. Sadece bir yer kaldı. Bir bakalım burada mı? Aa, bulduk. Şimdi paralarımızı alalım. Kağıt paralar, kredi kartımız ve bozuk paralar. İlk başta kağıt paralarımızı kasaya koyalım. Sıra bozuk parada.
Alisa, bu kart ne için?
O da kredi kartı kedi çocuk. Onunla da ödeme yapabilirsin bak şimdi. Şimdi biz bunu ödeyeceğiz. Şimdi sen bunu 10 paraya bu kartla aldın. Al bakalım kartın ve alışverişin.
Teşekkür ederim Alisa. Arabaya kadar götürmeme yardımcı olabilir misin?
Tabii ki kedi çocuk, yardımcı olurum. Şimdi mazotunu da koyalım.
Çok teşekkür ederim Alisa.
Rica ederim. Ben etrafı toplamamı yardım ettiğin için sana teşekkür ederim. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.